Herkese merhaba arkadaşlar. Waylohr kanalındasınız. Bugün windows ikinci monitörü algılamazsa ne yapmanız gerektiğini göstereceğim. Öncelikle tabii ki kabloları kontrol etmenizi öneririm. Çünkü ikinci monitör algılama sorunlarının %99'u ya yanlış bağlanmış ya da hasarlı kablo soketinden kaynaklanır. Yani kablo. İşte suçlu o. Eğer kabloların sağlam olduğundan eminseniz, başka bir cihaza bağlayıp çalıştığını görüyorsanız, masa üstüne sağ tıklayıp ekran ayarlarına tıklamanız gerekiyor. İşte kablolarda sorun olmadığından emin olduktan sonra tanımla düğmesine tıklayın, yani algıla düğmesine basın. Evet, ikinci monitör görünmeli. Bu işe yaramazsa ekran kartı sürücülerinizi güncellemek gibi başka bir seçenek var. Başlata tıklıyoruz. Evet, aygıt yöneticisine ihtiyacımız var. İşte burada ekran kartımızı seçiyoruz. Sağ tıklayıp sürücüyü güncelle, bilgisayarımda ara, listeden seç diyoruz. Sürücüyü seçip ileriye tıklıyorsunuz. Sürücüleri yeniden yükledikten sonra ikinci monitör algılanmalı. Sizinle Waylohr birlikteydi. Herkese hoşça kal.